Herkese selamünaleyküm değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. Biz şöyle bir gezmeye çıktık çarşıya doğru.
Merhabalar hepinize. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Biz kaç gündür evdeyiz. Bir öyle bir şeye çıktıydık mahalle turuna. Şimdi de çarşıya gidiyor. Buradan kısa yolmuş herhalde. Şöyle bir yürüyelim dedim.
Kestirmeymiş çarşıya yürüyerek yürüyerek gidiyoruz.
Hem ayaklarımız açılsın.
Daha zaten de orada arabasıyla geliyor, uyuyor galiba. Uykusu gelmiş.
O uyudu arabaya binince. Biz şeye binmek istemedik sevgili takipçilerimiz. Olmuş ha bizim
Arabaya binmeyelim dedik, bir yürüyelim dedik Serpil'le.
bizim evden çarşı gibiymiş öyle dediler. Bakalım yürüyelim bir deneyelim bugün. Kocaeli'ye gitmeden de bir çarşıyı dolaşmış oluruz hem.
Ee, biraz da hava bugün kapalı. Önceki günlere göre.
Ayaklarımız açılsın. Evde üç dört gündür oturuyor mu?
Serpil yürüyelim dedi. Mantıklı geldi. Bakalım yorulursak gelirken de arabaya bineriz.
Buralar bizim köyün evi gibiymiş. Tek katlı.
Evet, biraz daha tabii boş.
Boşluk.
Gecekondu türü. Karşı taraflarında zaten yüksek binalar yapılmış.
Nereden gidiyorsun? Böyle mi? Dikine mi gidiyor? Ben bilmiyorum, dikine aşağı gidiyor.
Bayır aşağı devam et Serpil. Neyse.
Duvarlarını nasıl çekmişler şeyden. Biz de çekelim çadırlarından. Bakalım bir. Kapatmışlar.
Biraz da çarşıdan ne çekeriz bakalım. Biz çarşıya geldik değerli takipçilerimiz. Şöyle bir gezelim diye.
Çocuğu da aldı ya, inşallah bir arabaya ne çarptırmaz.
Çarptırmam Allah Allah.
<laughs> Çarptırmaz.
O bana, o bana güvenemiyor arabada.
Süremiyorum, beceremiyorum.
<laughs>
Yok çocuğum hiç sürmediği için güvenemiyorum. Bir hoş gidiyor. Hadi git bakalım. Duvarına düzden gidelim de. Böyle de her şeyler var. Kooperatif marketler. Ha sizin dediğiniz şey burada demek ki aldığınız yerler.
Hmm,
Biz çarşıya yürüyerek geldik değerli takipçilerimiz.
aynen.
Şöyle geze geze biraz çekim yapalım. Bu arada kamerada Arzu da bu sefer. Çocuğu baban aldı ya, çocuğu sağlam götür inşallah.
Getirdi ya, bayağı o getirdi zaten.
Alıyor da beceremiyor. Yan yan gidiyor arabası. Bak bak.
Ters çevirdik ya rüzgar vurmasın diye, düzelsek sürer aslında.
Ben duvarı düzleyeceğim diye. Yürümekte hazır mıyım?
O geldiğimiz yere mi gidiyor? Ee, vagon kafe ne vardı ya çarşıda.
Hmm. Aynen. Şu orası işte de görünüyor.
Ankara'ya giden arabalar da oradan kalkıyor.
Hmm.
Şeyler. Servisler. He. Kafenin önünden bilmem ki ya vagonun girişlerini. Git bakalım. Bir de Polatlı sokaklarını dolanalım. Demirci Aksaray'da bu sordu Polatlı olsun. Çarşının merkezi ora mı ki? Şeyi, Arapların kalktığı.
Orası işte biraz ilerisi.
Hmm.
Ee, karşı tarafta arabalar görüyor musun?
He ya. Görüyor. Gezelim bakalım neler var neler yok.
Geze geze geldik, bir saatte geldik.
Bir saat mi oldu?
Ee,
on beş yirmi dakika. Burada da inşaat var galiba. Patırtı geliyor. Buraya da bir şey dikerler apartman.
Hmm, ne varsa burada yıkmışlar.
Baksana yıkmışlar. Git. İnşaat.
buraya bina yapacaklar diyeyim dedi.
Apartman dikerler diyor ama.
Bu nefeci mi şurada?
Hmm.
Ha işte şu araba. Biz bundan gittik. Geçen sene sizi koyduk daha Altan bağırıyordu. <laughs>
Hava düzeldi değil mi?
Hmm. Kira açıldı. Şurada çok oturduk. Bekledik.
Zaten çok erken uyudu. Biraz şöyle gezerken uyusa iyiydi de.
Davut Altan uyuyarak gidiyor değerli takipçilerimiz.
Hayır, ben evden çıkarken uyumaya başladım.
Arabaya binince kırıştı.
Şuraya çıkalım.
Çıkarabilir mi arabaya? Haydi.
Geçen sene buradan biliyorduk değil mi?
Hmm.
Hatırladın mı işte?
Biliyorum diyorum ya orada bekledik bekledik diye.
Hmm.
Yine oradan binek ya.
Nasip olursa ya ben Kocaeli'ye bineceğiz. Oradan
Tabii aynen. Şuna bak hele şeylere.
nasıl yol gösterirse.
Eski şeyler mi bunlar?
Eski dönem padişahlar.
Ha, göster şöyle. Buranın bak.
Türk Cumhuriyetlerinin
Evet şöyle gösterirsen.
kralları değil mi?
Fatih padişahlar evi.
Padişahlar ya. Bayraklar da o dönemde ama.
O devletler de Türk devletleri.
Az bayrakları da göster. Bayraklar da o, o dönemlere ait. Şu yeşilliğine göster şöyle. Burada kafenin işte. Bakın kafe dedikleri iyi.
Başlangıcı şurası, şu taraf işte.
Ne?
Başlangıcı şu taraf, yukarısı.
He, bu arkası herhalde. Şuraya ön tarafı herhalde değil mi? Yazlık kışlık şeyleri var.
Burası oranın değil.
Değil mi? Burası mı?
Yukarı, yukarısı üst kat oranın.
Ha, beri. Hmm.
Şarkımız eksikti. <laughs>
Şarkı çaldı ya, ben kesemem de bir şey. <laughs> Şarkı çalarak gitti ha.
Müzik yok, şey yok, ses yok.
Kapat istersen Arzu, kapat.
Çarşıya geldik şu anda.
Burada çok gürültülüymüş çarşı merkezi. Temizlik mi var?
Herhalde.
Burada herhalde güvercinlere şey atıyorlar, ondan mı bu?
Hmm.
Yem atıyorlar baksana. Altan, Altan uyumasaydı bunlara bir koşardı. Nasıl uçuyorlar ya. Bazlama almış adam nağdan. Bazlama almış diyorum nağdan, poşetler dolu. Yanına gidiyor, nereye gidelim?
Şuradan da yine inelim.
Buradan aşağı mı?
Hmm. Sonra diğer taraftan döner geliriz.
Evet.
Pazarın o tarafta.
Oo, bileziklere bak. Şöyle göstersen. Değil mi bu? Nasıl güzeller bakalım. Şurada mıydı şey? Valizler. Burada değil mi?
Çok çok o tarafta.
Burada ne kadar ki? Soralım mı? Gidiyor.
Kapatayım mı?
Çarşısını beraber gezelim değerli takipçilerimiz. Polatlı çarşısını. Burada bebek şeysi herhalde mağazası.
Hmm.
Askeri şeyleri bak. Pantolonları.
Bir yanına gidelim. Aşağı doğru mu?
Pek gezilecek bir yeri yok ama <laughs> öyle inelim bakalım.
Yine de bir gezdirelim. İlk defa çıkıyor.
Orada biraz rüzgarlıydı da burada iyi hava.
Belki de orada da durmuştur. Çünkü çıkarken öyleydi de.
Çarşı olduğundan belki de oldu.
Karşı kapalı her yeri.
Şu anda hava kapalı, iyi, sakin bir hava var.
Çok soğuk da değil. <laughs> Çok
Serin serin güzel ya.
İyi iyi.
terletmiyor da.
Yok Evet ya, ben de tamam o
Peki.
Polatlı çarşı şurada aşağıda mıydı?
O aşağıda.
Ta aşağıda herhalde.
Gidelim mi oraya da?
Çarşı A V M mi?
Bilmem.
Polatlı Çarşı A V M.
Çarşı A V M var ya. Bayağı da yol kat ettik ha.
Tam bir saattir duruyor herhalde. Ama iyi oldu. Hep
Normalde yirmi dakikada falan geliyordu hızlı gelince de çok yavaş geldi.
yavaş geldik. Bir de aşağı doğru geldiğimiz için hiç yorulmadım ya.
Ben yok.
Yukarıya doğru çıksak giderken yoruluyor da gelirken hiç yorulmuyor.
Giderken yorulmadım ya. Giderken zor olur da.
Giderken de servise binerdik.
Sanki arabayla gelmişim gibi yani bir şey hissetmedim. Normal, normal.
Giderken de arabaya biner. O bayırları çıkamazsın.
Aynen.
Ben çıkarım da siz zorlanırsınız.
Gördün hayırdır.
Baktım evin içinde gelir mi diye de kalıyor.
Sizin ev ateş çıkarıyor. Orada adam ölüyor. Sıcaktan.
Kalın şeyler giyilmiyor.
Bizim orada benim kürk giyesim var mutfağa giderken. Buraya gelince de sıcak.
Öyle gidiyor. Oradan kaldı.
Seri sonu montlar varmış da <laughs> yüz elli liraya ona bak.
Neymiş?
Seri sonuymuş.
Mont.
Hmm. yüz elli liraymış.
Aman gerek yok ki. Zaten kış yok ki.
Ceketle geziliyor zaten şu anda.
Elmalı şeker mi şunlar? Biz çocukken çok satılırdı, alırdık biz onlardan.
Hmm.
Hmm.
Ben sevmem ki onu. Pamuk şeker de sevmem onu da.
Şekeri ben küçükken alırdım, önce ısırdım mı altı elma aldı. Burası da pastane herhalde, baksana. Yaş pastaların güzelliğine bakalım.
Hmm.
Attaksa sana göre.
Babam gitti bile.
Babam gidiyor, hiç beklemiyor, arkasına da bakmıyor. Tavuk altanı aldı gidiyor. Şuralarda da sorsak mı bir? Sorduk da soramıyor.
Çarşıya geldik. Şöyle bir geziyoruz biz de. Serpil gene kapkacak şeylerine geçti. Şu anda haberi de yok.
Burada müzik var. Tekrardan merhabalar değerli takipçilerimiz. Biz eve geldik. Bayağı bir iki saat oldu. Bugün iyi gezdik ama gerçekten de yoruldum ben. Davut Altan Usta burada. Adını diyor bak hele, Davut Usta <laughs> bir şeyler diyor.
Biz çarşıya giderken değerli takipçilerimiz yürüyelim dedik ya biliyorsunuz. Bu Serpil de biraz yorulmuş olabilir. Arzu da yorulmuş olabilir. Ben az yoruldum.
Ben gerçekten hani sizin dediğiniz gibi gerçekten bende taş olabilir. Bugün yine aynı sancıdan yaşadım. Bugün üst üste iki kere. Hani dün oldum, ilaçlar kullanıyordum evde. Ondan olmuyordu.
Tekrar bir daha olunca iyice şey oldu.
Saat beş idi.
İnanmaya başladım yani.
Sabah saatlerinde oluyor niyeyse. Şurama şöyle gırleti koyup üstüne gırlet bana taş giyer gibi diyor. Ceylan çarpmış gibi geri kalkıyorum.
Onu bir bakacağız artık. Dönüşte mi? Ablamgilin oraya gider gelirik dönüşte mi bakılırız? Ya da
Yani köye gitsek de bakacağız da burada gitmeden diyorum hani burada bakıtalım. Ya Ankara'ya gidince.
Ankara'da olur, burada olur. Bakalım.
Hani orada çok durmayacak. Kocaeli'de de gitsen orada herhalde çok durmuyor.
İnşallah hayırlısı olur da biz de taştan şüpheleniyoruz.
Gerçekten ya midemde sorun var ya da bu sancı yapan safra. Yani ben geçen de yazdım karaciğerde yağlanma olmuş sancı yapmaz diye.
Üst üste iki gündür çok şey yaşıyorum. Abi dediğim gibi beni bir de çok halsiz bırakıyor. Öyle şey deyince belki de o taşta yapabilir.
Aynısı annemde de var. O da ameliyat söyledi doktor, o da kaçıyor.
İyi oğlum ben vereceğim. Arzu bir şu, şunu tek eline ver.
Aslında son son çareyse Serpil olmak istiyor yani, yapacak bir şey yoksa da.
Al, getir ben vereyim Davut Altan. Getir. Davut Altan kendisi döke saça yemeği öğrenmiş değerli takipçilerimiz biraz. Bu da ta evvelsi günkü aldığımız cipsi gezdirip duruyor. Oradan da geldik. Ee, geçen geldiğimizde Arzugil almışım. Allah razı olsun şu baklavalardan. Benim çok hoşuma gitti. Daha ilk defa yedim. Gülmen bana. Soğuk baklavayı ilk defa denedim. Şeye benzettim. Neydi o?
Güllaç.
Güllaça benzettim. Ben diyorum bunun adı soğuk baklava değil güllaç diyorum. Hafif geldi. Tatlıyı da pek aram iyi değildi ama bunu sevdim. Bunları da görünce şekli hoşumuza gitti. Şöyle aldık.
Çarşıya çıkınca da bir aldık biraz.
He. Şöyle biraz hani atıştı. Gerçekten ağır değilmiş. Ben bunu görünce böyle ağır öbür gibi şey, yoğun baklava zannettim. Bunun adını güllaç koydum. <laughs> Ben kafamca giriyor. Karnımız da tok, orada yedik. Davut Altan age mama dedi. Çocuğum acıkmış orada değil mi? Yedin mi oğlum? Kahvaltıyı şey etmediydi pek.
İyi yemediydi değil mi?
Hı-hı. Orada kıbıdık kıbıdık yedi, şimdi de bunları yiyor.
Biz de bir dolaştık geldik işte, zaten çok bir tarafını bilmiyoruz Polatlı'nın.
He?
Bir de hani küçük bir şehir, ilçe biliyoruz yani, herkes biliyor.
Çarşısını gezdirmeye çalıştık sizlere elimizden geldiğince.
Bir tane Serpil'in takipçisi denk geldi.
Evet, o zaman çekim yapmadık gerçekten. Çekseniz olurdu.
Evet, öyle düz geçiyorduk. Ben sizi diyor işte izliyorum falan dedi. Sağ olsun o da. Adını bile sormayı unuttuk.
Gerçekten ismini de sormadım. Buradan e, Polatlı'daki ve tüm izleyen yurt dışı, <laughs> yurt dışı, yurt dışı babam gibi söyleyin.
İzli İzliyorum da diyor.
Hepinize sevgiler, selamlar olsun. Hepinize gönderiyorum. Bugünkü takipçimizin de ismini bilmiyorum.
İz evet. İzliyorum da şey yazmadım, yorum yazamıyorum diyor o da.
Evet, bir tane takipçim var. Beni kanal açaldan beri takip eden, yani kendi bacım gibi gördüğüm Hava Vural Özdemir'e de buradan sevgiler, selamlar yolluyor, yolluyorum ben sana Havacığım. Sana da geçmiş olsun. Hava da hastaymış.
Çok geçmiş olsun.
Burdur Hacılar Harmanı köyünde. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki tanıdım sizleri gerçekten.
Bur Burdur'un Bucak, Bucak'ta çalışmıştım. Çimento fabrikası vardı, orada çalışmıştım ben de.
Bu YouTube'u hani eşim açmakla da bir bakıma iyi yapmış. Hani sizin gibi iyi yürekli, güzel yürekli insanları da tanıdık. Hani bazen de aralarında oluyor, gayrı ona da, onlara da alıştık. Olabilir, onlar da hoş görelim. Hani gerçekten oraya ha eleştiren de oluyor.
Eleştiren, olumsuz yönde yazı yazan, hani gördüğünü yazan var, bir de moral bozmak için yazanlar var. İçimizde o da olabiliyor.
Evet gayrı.
Neyse olsun diyelim.
Önceden çok şeyime takıyordum. Takıyorum yine de ya bazen de diyorum salla gitsin. Bugün bir tanesi yazmış değerli <laughs> takipçilerimiz. Onu gülerek diyeyim size. Hani şey kızmıyorum. Onun da şeyine saygı, saygı duymak lazım. E, çalpada da tarlada da şalvar giyiyormuşsun. Koca donunuzla çıkıyorsunuz <laughs> oraya diye yazdı.
Evet ben buyum arkadaşlar. Hani ben şehre geldim diye değişemem ki. Hani diyor çıkmışsınız oraya siz de.
Tarlada da giyiyorum bunu diyor. Şehre gidiyorsun onu da giyiyorsun diyor.
Size diyor abone de olmadım, sıkıcı videolarınızı da izlemiyorum diyor. İzlemeyebilirsin. Hani hakkındır. Niye gelip yazıyorsun oraya? Yazma madem abone.
Ona da saygı duyarız.
Ha saygı duyuyorum da abone de olmayabilirsin.
Neyse.
Dediğin gibi moral bozmaya geliyorlar bazen de, olsun bakalım.
Olabiliyor.
Evet gayrı ben de hoş görmeye başladım. Hani sizlere de gülüm diye dedim. Koca diminizle donunuzla <laughs> geziyorsunuz.
<laughs>
Özlem bacın da öyle diyor, annen de sen de diyor. Koca donunuzla tarlaya da ondan gidiyorsunuz, şehre de diyor.
Bir zamanlar dayımlara gezmeye geldik. Ablam da geldi. Onun da dimi diyorlar ya giydikleri şalvara.
Köyde değil mi diyorlar, evet.
Ondan gelmiş neyse ablam da. Ben pek dikkat etmedim ama geldik. İşte Anıtkabir'i geziyor. Değişik yerlere gittik. Gittiğimiz yerde insanlar bakıyor ablama. Ben ilk fırsatta hani ilk önce şey etmedim, hani ona bakıldığını düşünmedim. Sonra baktım dimisine bakıyorlar yani.
Bir de onunki kadifeymiş Arif ablanın dimisi o zaman.
Dimisine. Hı hı.
<laughs> Kadife kalın duruyordu.
Kırmızı kırmızı dikkat çekici bir kadife dimiydi. Şimdi o kişi kendisine yadırgamıyor. Hani kendisi neyse içinden geldiği gibi davrandığı için ablam ona yadırgamıyor ama dışarıdaki insanlar değişik geliyor demek onlara da.
Gerçekten. Ne yapalım biz de böyle.
Hani onun gibi Serpil de mesela kendince giysisini mi değiştirsin, tipini mi değiştirsin, neyse o insan.
Ya çocuklukta alıştırmışlar. Bana verselerdi mesela o zaman bir pantol ya da bir etek. Ben de ona alışırdım. Bizi çocukken böyle şalvarı dikip vermişler değerli takipçilerim.
Ya ayıp değil, günah değil. Öyle de giyebilin, öyle de yani bilmiyorum.
Yani isteyen hani kendi zevkine göre giyinebilir ama ben buyum gerçekten.
Nasıl nasıl rahat ediyorsa, nasıl şey diyorsa topluma.
Ee, ben kendi çocuğuma şalvar dikip vermedim. Can ne isterse onu giysin diye. Hani eskiden de öyle bir şey yokmuş. Bize annelerimiz bize sandıktan çıkarıp bir şeye giderken ondan dikerdi. Bir de paçasına lastik takardık daha. Pantolumuz oydu bizim okula giderken. Bazen diller kumaşlar var hani şeyde sandıklarda bekleyen, onlardan diker salarlardı okula.
Ya istersen şimdi niye etek giysen, niye etek giyiyor, giyiyorsun deme de
Ama işte ben bu yaştan sonra da bilmiyorum artık.
rahat edemiyor sadece yani.
İnsan alışmış. Olsun bakalım neyse.
Hani bu durumda eleştiri de yapılabiliyor. Yapsınlar. Hiçbir şey de kafana takma, ne yapalım.
Tamam ki ben gülerek dedim. <laughs> İnsan sabahına gördüm. Gelmiş, gece gelmiş herhalde, hiç haberim yok. Koca değil mi? Ne donunuz diye. <laughs> Çok gıcık görünüyorsunuz yazmış. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Onlara da saygı duymak lazım. Allah razı olsun. Yani izleyenden de izlemeyenden de zorla izlettirecek değilik, evet. Dediğim gibi çok iyi insanlar da tanıdık. Bazen de öyleler oluyor. Olsun bakalım.
Öyle de olsa böyle de olsa sonuçta demek ki izliyor da öyle yazıyor. Sonuçta hani seni görmeden izlemeden yazmıyordur ki. Ne olduğunu.
Benim koca donuma bakmışsın <laughs> demek ki.
Ona bakmış gene de yorumunu yapmış demek ki yani.
Bak yine koca don giydim, ne yapayım. Koca donumla gidiyorum lan.
Koca donundan bir de Kocaeli'ye git.
Esas da iyi de yakıştı. Koca dondan da Kocaeli bekle. Biz de oraya geliyor şimdi de. Evet, buradan e, Kocaeli'ye de sevgiler selamlar gönderiyorum değerli takipçilerim. Bir tane e, takipçim var. Selma Özcan bacıma da sevgiler selamlar gönderiyorum. Hani benimle tanışmak gerçekten ben de sizlerle böyle gerçekten karşılıklı görüyorum gibi, tanıyor gibi his geliyor.
O yüzden Serpil daha önce çok çekiniydi. Hani bir kelime bile konuşamıyordu ya daha önce ilk açtığımız sırada da. Sonra sonra ben onlara diyor yakın olmaya başladım diyor. Yani yanımda olduğunu düşünüyorum diyor.
Gerçekten tanıyor gibi oldum. Hani şey numarası olsa, numaran olsa görüşürdük diye. Ben de eşimin numarasını veriyorum. Hani önce arayanlar bunu arıyor, benimkini veriyoruz.
Ben Serpil'e yönlendiriyorum.
Ondan sonra evet yönlendiriyor.
Benden silip buna kaydediyorum numaraları.
İnşa- İnşallah seninle de buluşup tanışmak kısmet olur.
Görüşüyor.
Biz Kocaeli'ye salı gün geliyoruz. Allah nasip ederse. Salı gündü değil mi?
Evet inşallah salı günü.
Hani buyur gel, biz de bekleriz. Ee, benim görümcemin evine. Görümcem de çok iyi bir insan. Allah razı olsun.
Oraya gidince de duruma göre bakarız.
Hani inşallah tanışmak nasip olur. Böyle isteyenlerden de gerçekten ben de sizleri çok görmek istiyorum. Hani yakından öyle şey etmiyorum.
Demek ki bu sıcaklığı hissettiriyorsunuz ki Serpil rahatladı. Yani önceden çok böyle rahat olamıyordu. Tabii bu sıcaklık yoktu önceden. İlk açtığımız sıralardan bahsediyorum. Ne yaptın oğlum, niye çıkmıyorsun?
O jidi karıştırdı. Değerli takipçilerimiz, Davut Altan'ın şeyi baklava yiyişine bir bak. <laughs>
Çok zevkine düşkün baksana. Oh.
Aa, oh, afiyet olsun. Nasıl güzel yiyor oğlum da şuna bak şuna. İyi, inadına yapıyor biraz da. Bay bay diyor mu ablalara, teyzelere? Bay bay. Hani bay bay. Hadi bir şöyle yap. Arzu sana bay bay. Hadi sen de yap. Resmini çekiyormuş haydi.
Ben zaten kendisi çekerken bay bay diyeceğimiş.
Resim ya çekiyor bak şimdi. Çizgi film izliyormuş değerli takipçilerimiz. Daha te- pek anlatamıyor da çizgi film gösteriyor. Bu. O kafası orada.
Hmm.
Bizi bizi diyor.
Senin ismin ne ya? İsmin ne? Adın ne oğlum? Yo yo senin şu kim şu? Şu kim?
Davut Altan bay.
Şu kim?
Davut Altan bay mı oldu?
Saat yaptı diyor. Saati gösteriyor bak.
Dedesi saat yaptı. Saat saatiyle aynı saati dedesi buraya işledi.
Dedem yaptı diyor. Duyuyor musun? Davut Altanus diyor, saat yapılmış.
Bak. Getir bakayım oğlum. Hı.
Fuat ismi de Davut Altanus.
Bak. Saati, duvardaki saati ben buraya işledim. Saati burada duruyor çocuğun. Onu anlatıyor.
Ondan yaptı dedem diyor. Bak gösteriyor.
Oradaki saati aynısını geçtik oraya.
Ondan değil mi? Tamam. Baban nerede ya? Ba oh sinirleniyor. Baban nerede oğlum, niye gelmedi? Şimdi geleceğimiz babası da.
Annen de bay, dede bay, Arzu bay,
Hmm. Herkes bay mı?
Davut Altan bay.
Yok bugün demedi.
Remzi bay yapmayalım mı?
Ona gülüyor. Herkese bayı yakıştırıyor, ona yakıştıramadı.
Remzi, Remzi bay.
<laughs> Remzi bay olmazdı.
Remzi bay olsun mu?
Abi.
Remzi, ya Remzi abi diyor.
<laughs> Rem,
<laughs> Ona yakıştıramıyor bayı.
Abi.
Remzi bay diyemiyor, abi diyor.
Anam.
Davut, Davut Altan bay.
Abi. Abi.
Davut Altan us.
Neyse değerli takipçilerim, sizi de fazla sıkmayalım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Başka başka videolarımızda görüşmek üzere. İnşallah size de Kocaeli'den güzel videolar çekeriz. Çekmeye çalışırız.
Daha oraya salı gün gideceğiz nasip olursa. Bakalım.
Evet.
Belki daha he, bulursak buralardan yine bir daha çekeriz.
Hani gittiğimiz zaman, şimdi değil. Evet. Kanalımıza desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı güzel güzel, hani gerçekten seviniyorum ben yorumları gördükçe. Gayrı o eleştiriler de komiğime gidiyor, kimine de gülüyor.
İyi yapıyor.
<laughs> Önceden çok takıyordum, şimdi bıraktım artık.
Takmaman lazım. Önceden bir olumsuz yoruma takılıyor saatlerce, gecelerce takıldığı oluyordu. Şimdi gevşedi biraz, iyi yani.
Evet, abone olmak ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Hani Furkan için gerçekten, Davut Altan için yola devam. Biz devam etmeye çalışacağız. Gittiği yere kadar inşallah. Sizlerin sayesinde. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. İyi akşamlar. Hepinize selamlar, sevgiler Polatlı'dan canlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın şimdiden. Hayırlı akşamlar.